Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz telefonunuzda N F C özelliği var mı? Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Adım adım uygulamalı olarak anlatacağım bu videomuzda. Ee, bildiğiniz üzere birçok telefonda e, yeni de olsa arkadaşlar N F C özelliği bulunmuyor. E, ve N F C özelliği olmadığı için birçok işlemi banka olsun veya etiket okutma olsun veya e, temassız ödeme olsun hiçbirini yapamıyoruz artık. N F C yani günlük hayatımıza giren bir şey oldu. Çünkü telefon okutma işlemini hepsini N F C ile yapıyoruz. Ondan dolayı da artık insanlar N F C'si olan telefonlara daha çok önem veriyor. Onlardan almak istiyor ve şimdi bu videomuzda telefonunuzda N F C olup olmadığını nerelerden bakarak anlayabilirsiniz onu bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar telefonlarınızda iki yöntem var. İki yöntemi de anlatacağım. Telefonlarınızda ayarlar bölümüne tıklıyorsunuz. Ayarlara girdikten sonra aşağıya doğru inin. Bağlantı ve paylaşımlar, zaten N F C'de bağlantı ve paylaşım işi olduğu için buradan bağlantı ve paylaşımlar sekmesini bulacaksınız. Hemen hemen e, birçok telefonda benzer noktalardır arkadaşlar bunlar. Yani benzer noktalardan bakabiliyorsunuz. Hemen tıkladınız. Bakın aşağıya doğru iniyorsunuz tıkladıktan sonra. Aşağıya indiğinizde bakın burada gördüğünüz gibi hemen e, bizim telefonumuzda misal N F C olduğu için hemen bakın burada gözüküyor ve buradan açıp kapatma işlemini biz yapabiliyoruz. Siz buraya geldiğinizde misal eğer telefonunuzda N F C yoksa bu ibareyi göremeyeceksiniz. Bakın burada hemen görüyorsunuz N F C diye N F C özelliğini göremeyeceksiniz. Veya başka nasıl bakabilirsiniz? İkinci yöntem olarak da arkadaşlar telefonunuzun ekranını aşağıya doğru indirdiğinizde burada menüleri göreceksiniz. Bu menüleri sağa kaydırdığınızda bakın eğer telefonunuzda N F C varsa bu şekilde bir ibare karşınıza çıkacaktır. N, N harfine benzer bir sembol karşınıza çıkacaktır. Buradan telefonunuzda N F C olup olmadığını kontrol edebiliyorsunuz. Zaten yoksa bu ibareler olmayacaktır. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.